Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Dünyanın en hızlı internetini memleketimizin her köşesine ulaştırma bizim görevimiz dedik. Dünyanın çevresinden 4 kat daha uzun dev bir fiber internet altyapısı kurduk. Dünyanın en hızlı interneti fiber internet şimdi Türk Telekom altyapısıyla memleketimizde. Şimdi daha bir başka benim memleketim.
Benim memleketim.